Evet sevgili izleyenler, Beyaz Ana Haber işte dediğimiz gibi bütün hızıyla devam ediyor. Bakın Adana'da çekilen sıfır bir dizisiyle adını duyuran ve Kıyma dizisinde de rol alan oyuncu Ulaş Önal. Önce hırsızlık yaparken yakalandı. Bu kez de narkotik ekiplerine yakalandı. Yine aynı isim Ünal uyuşturucu ticareti yapıyordu efendim.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ulaş Ünal adını Adana'da çekilen sıfır bir ve Kıyma dizileriyle duyurmuştu. Hırsızlık yaparken yakalanan Ünal bu kez de uyuşturucu ticaretiyle suçlanıyor.
Sen mi konuşacaksın, o kardeş mi konuşacak?
Oyuncu Adana Havalimanı'nda bir avukatın cüzdanını çalarken kameralara yakalanmıştı. Kısa süre cezaevinde kaldıktan sonra serbest bırakıldı.
Bakıyorum da maşallah işler yolunda, bayağı hızlanmışsınız.
Aynı oyuncu bu kez de uyuşturucu ticaretiyle suçlanıyor. Adana'da torbacıları takip alan narkotik dedektifleri Ulaş Ünal ve arkadaşlarına ulaştı. Zanlıların üst aramalarında satışa hazır halde iki paket bonzai ve iki adet sentetik hap ele geçirildi. Oyuncu emniyetteki ifadesinde kullanıyorum, üzerimde sadece hap taşırım dedi.
Hadi eyvallah.
Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkan Ulaş Ünal tutuklanarak cezaevine gönderildi.